Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yarın ayın 1'i. Kanalımızda her ayın 1'i ile 10 arası isme kazıma yapıyoruz. Eğer ki isme kazıdığımız arkadaşa büyük ikramiye denk gelirse, kartta büyük ikramiye çıkarsa belli bir kısmını paylaşıyoruz. Şimdi 30 TL'lik kartımız var arkadaşlar. Bu 30 TL'lik kartımızı tek arkadaşa kazıyoruz. Bunun büyük ikramiyesi 2 milyon. Ola ki 2 milyon çıktı. 250 bin TL isme kazıdığımız arkadaşla paylaşıyoruz. Tek arkadaşa kazıyoruz bu kartımızı. Burada 5000 TL ve üzerine %10'unu paylaşıyoruz arkadaşlar bu kartımızda. Hangi ikramiyeden vergi kesiliyorsa o oranda vergi kesiliyor. İki tane 50'lik kartımız var. Bunların ikramiyesi 4 milyon arkadaşlar. 500 bin TL büyük ikramiye çıkarsa isme kazıdığımız arkadaşla paylaşıyoruz. Tek arkadaşa kazıyoruz bu iki kartımızı. Bu iki kartımızı da aynı şekilde 5000 TL ve üzerindeki kartları ikramiye çıkarsa %10'unu paylaşıyoruz. Altın Gol ve Milyonerler kartı. 100 TL'lik kartımız arkadaşlar bunlar. 3 arkadaşımıza kazıyoruz. Büyük ikramiyesi 8 milyon. 3 arkadaşımıza çıktığı takdirde eğer büyük ikramiye 750 binden 2 milyon 250 bin lira paylaşıyoruz. Vergiler kesiliyor tabi. Hangi ikramiyede vergi varsa. Minimum bu kartımıza, iki kartımıza 20 bin TL'den başlıyor arkadaşlar. %10'unu paylaşıyoruz. 2000 lira. Atıyorum 20 bin lira çıktı. 2000 lirayı 3'e bölüyoruz. Bu iki kartta. 150 TL'lik kartımız var. 1 milyar ödül yağmuru ve her yönden. Bu iki kartımızı 4 arkadaşa kazıyoruz. Ola ki büyük ikramiye çıktığı takdirde 4 arkadaşımıza 750 bin liradan 3 milyon paylaşıyoruz. Bunda da en düşük ikramiyemiz yine aynı şekilde arkadaşlar. Bunda 20 bin lira. Bunda da 50 binden başlıyor. %10'unu paylaşıyoruz. Hangi ikramiyede vergi kesiliyorsa oranda vergi kesilecek. 100 TL'lik kartımız Mega Altın'da. Aynı altın gol milyonerler gibi. 200 TL'lik iki kartımız var. Bunu 4 arkadaşımıza kazıyoruz. Büyük ikramiyesi 16 milyon. Birer milyondan 4 milyon paylaşıyoruz. Bunların en düşük ikramiyesi paylaşımımız arkadaşlar bu 100 bin TL. 10 bin lirayı 1000 lirayı 4 arkadaşa paylaştığımız 250 lira. Komik bir rakam düşüyor. Bunda 100 bin TL, bunda 50 bin TL arkadaşlar. En düşük ikramiye paylaşımımız. %10'unu. Mesela bunda 50 bin lira çıktı diyelim. 5 bin lirasını paylaşıyoruz. Bunda 100 bin lira çıktı diyelim. 10 bin lirasını paylaşıyoruz. Ama büyük ikramiye çıktığı takdirde birer milyon.
Evet, kral tacı. Bu kartımızı 7 arkadaşımıza kazıyacağız arkadaşlar. Büyük ikramiye çıkarsa birer milyondan 7 milyon paylaşacağız. En düşük ikramiye 50.000 TL'den 5.000 TL. 7 arkadaşımıza böleceğiz. Üstü 100 bin, 1 milyon, 2 milyon, %10'u. 40 milyon çıkarsa birer milyondan 7 milyon. Arkadaşlar kart isteğinde bulunuyoruz. İsim, yorum bölümüne isim, soy isim. Hangi kart istiyorsak onu yazıyoruz. Bazen bir yorumda bulunuyoruz. 2-3 gün bulunmuyoruz arkadaşlar. Her gün yorumda bulunup kart isteğinde bulunabiliriz. Yeter ki <clears throat> not aldığım için bazen gözden kaçırabiliyoruz daha önce istekte bulunan arkadaşlara. Tekrardan yorum bölümüne isim soy isim hangi kart istiyorlarsa onu yazsınlar arkadaşlar. Yazın. Bugün bir tane kral tacı kazıyalım. Bir tane mega altın kazıyalım. Başka bir tane altın gol kazıyalım. 500, 600, 700. Bir de 50'ye katla kazıyalım. 50'ye katladan başlayalım. 25, 19, 17, 16 ve 47. 8, 34, 39, 42, 38, 15, 31, 29, 13, 36, 18, 32. Evet, 50'ye katla boş. 2'ye 3, 3'e 4, 7'ye 8. Bu aralar 7'ye 8 çok çıkıyor. 3'e 8, 2'ye 7, 5'e 7, 4'e 5, 5'e 8 ve 2'ye 6. Altın gol de boş.
10, 1, 11, 15, 28 ve 23. 7, 18, 14, 16, 8, 3, 26, 5, 2, 24, 29, 22, 20, 30, 17, 19, 9, 24, 7, 13. Evet, bonus kısmından 200 lira bulduk burada. Bu kartımızdan 200 lira çıktı arkadaşlar. Daha öncesinde bütün kartları kazıdığımızda 740 lira mı 730 lira mı ne tutuyordu? Şimdi 1630 lira hesap yaptım. Bütün kartlardan birer tane kazısak öyle. Hem yeni kartlar geldi hem de kartların fiyatları arttı arkadaşlar. Ve çok tehlikeli bir kart, çok sürprizli bir kart bu kart. Alıyoruz 500 lira hemen çöp. <clears throat> İlk sırada 3 tane bilezik, bir tane yüzük. Aynısı. 3 tane kolye, bir tane elmas. Evet, burada da 2 tane bilezik, hazine, para. Evet. İlk tarafta herhangi bir ikramiye bulamadık. Evet, 3 tane para, bir tane hazine. İnadına mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? 3 tane altın, bir tane bilezik. Evet, sırayla aynı gidiyor. Evet, burada da yok. Bulamadık. <clears throat> Evet, bu kartımız da boş. 500, 600, 750 liralık kart kazıdık arkadaşlar. Sadece Mega Altın'dan 200 TL ikramiye bulduk. Yorum bölümüne isim, soyisim, kart, hangi kart istiyorsak onu yazıyoruz arkadaşlar. Bu 10 gün kazıyacağız. Her gün istekte bulunabiliriz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.